Esselamu Aleyküm sevgili seyirciler. Bugün her zaman olduğu gibi İftara 5 Kala programıyla sizlerleyiz. Ben 6C sınıfından Hamzat Ömer Koşar. İlk defa kamera karşısındayım. Bu yüzden sürçülisan edersem beni affediniz. Şöyle sağıma soluma baktım. Önüme mikrofonu aldım. Benden güzel bir sunucu olur diye düşündüm. Alperen gibi ben de masaya yumruğumu vurdum. Hocam dedim, ben sunuculuk yapacağım. İşte karşınızdayım. Yanımda sınıf arkadaşım Emir Yusuf YOLCUOĞLU var. Hoş geldin Emir. Nasılsın?
Hoş bulduk Hamzat. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim elhamdülillah. Ramazan'ın nasıl geçiyor Emir?
İyi geçiyor Hamzat, teşekkür ederim.
Bugün bize kimden bahsedeceksin Emir?
İlk ismi Mahme bin Büzehmeşen olan, Müslüman olduktan da Selman-ı Farisi olarak tanınan sahabeden bahsedeceğim Hamzat.
Tamamdır. Başlayabilirsin.
Selman-ı Farisi İran'da milattan sonra 568 yılında doğmuştur. Çocukluğunda yaşadığı yere Hristiyanların gelmesi sonucu Hristiyanlık dinini benimsemiş ve evden kaçmıştır. Hristiyanlık dinine ilgisi artınca Suriye taraflarına Hristiyanlık dinini öğrenmeye gitmiş, oradan da Musul'a bir papazın yanına gitmiştir ve papaz ona çok fazla bir şey öğretmeden papaz vefat eder. Böylece Selman-ı Farisi Amuriye'ye ve yani Afyon taraflarına gider. Oradaki başka bir papaz Selman-ı Farisi'ye der ki, oğlum, dünya artık bizim mesleğimizde ve yolumuzda bulunan kimseyi tanımıyor. Ancak Hz. İbrahim'in dini üzere gönderilecek son peygamberin gelmesi yakındır. Bil ki o Arap topraklarına zuhur edecek der ve Selman-ı Farisi yönünü Arabistan'a doğru çevirir. Selman-ı Farisi bir kervana katılır ve kervanda yolculuk ederken Vadi bir Kura denilen yerde mola verirler. Kureyzoğullarına mensup bir Yahudi tekrar Selman-ı Farisi'yi köle aldı ve Medine'ye götürdü.
Oradan oraya sürüklenmiş, yani hakikati öğrenme yolculuğunda büyük mesafeler kat etmiş, hatta köle bile düşmüş. Bundan sonra ne oldu Emir?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o sırada kendini Mekke'de peygamber olarak ilan etmişti. Selman-ı Farisi buna çok sevindi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği sırada Kuba'da mola verdiğini duyan Selman-ı Farisi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gizlice hurma götürmüştü.
Bu sayede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birçok kez görüşme imkanı buldu. Onun hak peygamberi olduğunu kalbinden anlamıştı. Nihayet hicretin 5. yılında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Selman-ı Farisi'yi kölelikten kurtardı ve Ebu Derda ile kardeş yaptı.
Müsaade edersen Emir, ben bir şeyin altını çizmek istiyorum.
Tabii.
Ehl-i Beyt Peygamber Efendimizin hane halkına denir. Selman-ı Farisi ise Farslı ama Peygamber Efendimiz onu Ehl-i Beyt'ine dahil ederek onu müjdelemiştir. Görüyoruz ki Peygamber Efendimiz'e gönülden bağlı olunca çeşitli müjdeler elde edebiliyoruz. Irkın, köleliğin hiçbir önemi kalmıyor.
Evet Hamzat, günümüzde bile hala ırkçılık yapılırken, insanlar ten rengine göre ayrıştırılırken, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüzyıllar önce bize bu şekilde hareket etmememiz gerektiğini söylemiştir. Daha detaylı bilgi almak isteyen veda hutbesine bakabilir. Müsaadenle devam etmek istiyorum. Selman-ı Farisi'nin adının duyulmasının sebeplerinden birkaçı da Hendek Savaşı'nda hendek kazma fikrinin Selman-ı Farisi'nin verilmesi ve Selman-ı Farisi'nin berberlerin piri olması. Berberlerin piri olmasının nedeni ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalını tıraş etmesiydi.
Aa Emir, ben bunu hiç duymamıştım. Bu bilgi için teşekkür ediyorum. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok Hamzat, teşekkür ederim.
Biz de burada senin sayende Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ı anmış olduk. Allah Selman-ı Farisi'ye ve bütün sahabilere rahmet etsin. Evet sevgili seyirciler, bugünkü programımız burada sona erdi. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayınız. Hayırlı iftarlar diliyorum.